Açıkta.
Gördüm gördüm gel.
Adamlar aldılar burayı. Ya üf, hayatını. Ghostlar onlar kaç maçtırlar var adamlar. Yanlarında bir de Poyraz Poyraz falan piston ona benzer şeyler var, bilmiyorum.
Beyler adam video çekiyor ya.
Biri şarkı açsa ya Allah.
Muhtemelen videoyu bu adamın bırakacağız ya.
Fight'ta kasarsa bilgisayarı kırabilirim.
Mervan'ın ismini ben iki F P S yapacağım.
Araba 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 abi araba. Açıkta.
Çok önemli. Ya niye bitiriyorsun işte? Şimdi niye bitiriyorsun?
Çok iyi.
Önünde lan.
Bekle bekle.
önünde.
Sana doğru. Çık tık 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 tık.
Hayır, bomba attı oraya.
Çekme. Sana. İyi yaptı lan, bırak.
Tava değil, tava değil.
Heh.
Yok yok.
Aha, aha. Bak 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 bak.
Görmedim, görüşüm yok.
Buraya doğru git. Köprüye doğru git.
Görmedim, okey.
Şuradalar araba. Lan yanlış köprü. Neyse, go.
Yo, doğru köprü abi.
Önleri kapatalım diyecektim ben. Go go go. Şu tarafta var. Sağ. Nereye gitti lan onlar acaba?
Kim yok ona göre.
Dümdüz gitsene bu ormanın içinden.
Gittim. Bana düşürür mü seni?
Olur. Aha, oraya doğru gidiyorlar.
Korktum lan, adamlar burada sandım. Burada diyeceğim sandım.
Adam oğlum görüyor da lan, sen görmüyor musun?
Gördüm gördüm gel.
Adamlar aldılar burayı. Hile. Fast.
Attım.
Ben de geldim.
İyiydi var.
Dörtler okey.
Abi bir tane sağda var. Sağdaki canı bir.
Bomba atabilir buraya.
Sağda var, dikkat et.
Geleceğim abi.
Şöyle geçtim. Buradaki nerede? Ha.
Oyna abi, arkandayım.
Tamam.
İyisin.
Bir gitti.
Birkaç tane vurdum Barış abi.
Diğer adamın olduğu yeri belli etmiyor.
Bekle. Girme.
Evin içinde.
Evet, okey. Bu tarafta. Gir arkandayım.
Canım yok ama neyse.
Ay.
Tamam.
Sok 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 yok yok.
Ne? Onun canı çok az, bekle, molotofa gidecek.
Hı, Sasuke sen gel, Sasuke gel.
Molotofa gitti o. Hadi molotofa gitmiş olman lazım.
Abi işaretlediğim yerde araba vardı.
Bekle. Sasuke. Ne? Nasıl ya? Nasıl oldu?
Hayır ya. Şuradaki duvarda. Ulan canı çok azdı ya.
Ay.
Ya üf, hayatını oyun attı beni. Abi Sasuke ile Emir ne yapıyorsunuz?
Allah'ın malı.
Öldürdünüz mü?
Abi birini baydım da işte.
Emir'le Sasuke ne yapıyor ben anlamadım ki.
Abi ben ne yapayım, motorla geldim. Bıraktınız beni abi.
E abicim ondan sonra geldiniz siz niye orada oynamadınız?
Yok Emir abi gelmedi zaten. Emir abi benden
Beni
Siz yan...
çok uzaktı.
arabayla arabayla alıp
Aa. Yo adamlar zaten bizi ghostluyor.
abi ben bir şey demedim de siz konuşuyorken.
Ghost, ghostlamıyor değil de.
Abi bu vallahi var ya. Tavayla bana, bana geliyordu abi, tavayla.
Fena yedi onu.
Birincisini baydım. Tavayla geleni, öbürü beni öldürdü abi.
Adamlar ghostlular ya.
Oğlum Sasuke sen niye beni almadan gidiyorsun ki?
Ya neyse arkadaşlar biz yayını kapayalım. Sasuke sapıttı çünkü Emir'le beraber.
Ben ne yaptım abi?
Hepsi. Ee, yayın dışı çekeriz biz bunu. Zaten hayvanımsız derecede ghost var. Ee, enerjiler tükendi. Yayın dışı adam akıllı oynarık oyunu. O ghostlar onlar kaç maçtırlar var adamlar. Yanlarında bir de Poyraz Moyraz falan pistten ona benzer şeyler var bilmiyorum. Ama fazla